Ha?
Aa.
Ha? Ha?
Aa.
Ha?
Harika! Hadi biz de yarış arabası yapalım, ne dersiniz? Ben en hızlı arabayı yapacağım. En güçlüsünü, en iyisini. Çok hızlı gidecek. Hep kazanacak. Motor, gaz, süper turbo.
Dur. Sen yine öyle bir şey yapacaksın ki yolun ortasında bozulacak.
Hı?
Başka bir araba yapmamız lazım. Ekoloji dostu yakıtla çalışan bir araba. Mesela rüzgarla. Çok güzel olacak bu.
Hayır! Araba hızlı olmalı. Motor, gaz, süper turbo. Benim dediğim arabayı yapalım lütfen.
Hayır, benim arabam daha hızlı olacak. Benim arabamı yapalım. Çocuklar, her iki arabayı da yapalım. Sonra da hangisi daha hızlı görebiliriz.
Ne? Yarışalım mı?
Yarışalım.
Yarışmacılar başlama noktasında. Sağ tarafta kırmızı kasklı Bucky. Nasıl süper bir arabası var onun? Bu son model SKT 107. Dünyanın en hızlı, en güçlü, en iyi yarış arabası.
Sol taraftaysa mavi kasklı yarışmacı Burn. Hafif, şık, ekoloji dostu arabasıyla yarışa katılıyor. Ha? Yarışmacılar hazır mı? 1, 2, 3. Ha? Ha? Hmm. Hmm. Ha? <laughs>
Hızlı, hızlı, hızlı. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Anneciğim, ay, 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 anneciğim. Ay, ay.
Ha? Baki, iyi misin?
Ben iyiyim. Her şey iyi. Küçük bir arıza oldu. O kadarcık.
Benim ekoloji dostu arabamsa asla arızalanmaz. Ha? Ha? Ay, galiba rüzgar kesti. Ha.
Aa, nasıl yani? Kimse bitiş noktasına gelemedi mi? Aa, rüzgar esmiyor. Arabam da gitmiyor. Rüzgar esmiyor, anladım. Aa, bakayım. Bu ne böyle?
Bu arabamın fanı. Hava üflüyor.
Birinde esmiyor, diğerinde ise üflüyor. Anlamıyorum sizi çocuklar. Kızıl, sen ne dedin? Üflüyor mu?
Kızıl, sen bir harikasın. Sola dön.
Sola dönüyoruz.
Yuhuu!
Süper!
Evet! <laughs> Evet!
Harika!
Her gün yürür ormana, kozaları toplar. Bazen şarkı söylerler, açılır kitaplar.
Hep beraber gezmek ne kadar da güzel.
Huhu!
Ay ay ayıcıklar.
Kim var orada? Kimse yokmuş.
Ha? Ha?
Bürn, benim şemsiyem sende mi kalmış?
Hayır, ben almadım. Hem ne yapacağım ki? İşte benim şemsiyem orada bak. Ha? Az önce buradaydı. Aa, burada. Burada. Aa, çok enteresan.
Çok garip değil mi? Bürn, benim şemsiyem de kayboldu. Aradım ama hiçbir yerde bulamadım doğrusu.
Çok garip bir durum doğrusu. Biri şemsiyelerimizi çalıyor olmalı.
Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Ha, hayır. Ne demek?
Bu dedektif ayıcıklara görev çıktı demek.
Kızıl merhaba. Biri bizim şemsiyelerimizi çalmış. Senin şemsiyen yerinde mi? Baksana.
Evet, evde yerinde duruyor.
Kandırma bizi. Her şeyi biliyoruz.
Her şey mi? O zaman neden gökyüzü mavi peki ha?
Soruları ben sorarım. Dün akşamdan beri nerede ve ne yapıyordun söyle bakalım.
Evde uyuyordum.
Aha! Tamam. Şemsiyeler nerede Kızıl? Nerede şemsiyeler?
Baki, bak yanlış yapıyorsun. Şemsiyelerimiz Kızıl'da değil. Biz bence hırsızın izini sürmeliyiz, ha?
Aynen. İzler. Şemsiye buradaymış. Hırsız onu almış ve kaybolmuş. İzler taze olmalı.
Civi, izler, takip et.
Aferin Civi.
Ha?
Oho, hırsız iki kişiymiş.
Ha?
Bu her şeyi değiştirir.
Hayır, 3 kişiymiş.
Dörtmüş. Bunlar bir çete mi yani?
Ha, ha. Baki, dur bir dakika. Bak bunlar Civi'nin ayak izleri.
Evet. Elimizde ne var?
Ha,
Şemsiye hırsızı şemsiyelerimizi çalmış. Bu bir. Arkasında iz bırakmamış. Bu da iki. Tabii ki şemsiyelerimizi çalan köstebekler.
Köstebek mi? Aa, şemsiyelerimizi nasıl geri alacağız onlardan?
Çok basit. Köstebek tuzağı yapacağız. Bunun içinse ihtiyacımız olan tek şey yem.
Yem mi?
Hı hı.
Başka şemsiyemiz yok ki. Nasıl olacak?
Benim şemsiyem var.
Ha? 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 Tamamdır. Şemsiye hırsızını ele geçireceğiz. Şimdi yakalayacağız onu. Şimdi ya da belki birazdan.
Yakala onu Baki. Yakala. Hemen makineyi çalıştır.
O köstebekler için yapıldı. Kuşlar için değil.
Ama kaçıyor Baki.
Ha?
Baksana kaçtı.
Peşinden koşalım o zaman.
Hadi Baki. Yakalayalım, hızlı ol çabuk. Ha, kaçıyor Baki, kaçıyor çabuk. Ormana kaçıyor, şuna bak.
Bön, tut beni.
O tarafa gitti. Orada saklanacak demek ki.
Ayaklarımdan tut.
Ha, aa, aa, yaşasın.
Ha?
Vay canına, kuşlara bakın.
Hepsi de bizim şemsiyelerimiz üstüne yuva yapmışlar.
Ne olacak? Ben kendi şemsiyemi onlara bırakırım.
Ben de bırakırım. Ay.
Tamam, öyle olsun. Bu kadar çok istiyorlarsa bırakalım onların olsun. Ne yapalım? Şemsiye dosyamız da böylece kapanmıştır.
Ay ay ayıcıklar.
Nasıl, hareket var mı bari?
Görmüyor musun? Hiçbir şey yok.
Bilmem, ben ilk kez geliyorum. Bern, sende durum ne?
Hı? Aa, hareket etti.
Ha?
Aa! Ha? Aa.
Ha, amma da heyecan yaptın Bern. Sakin olacaksın. Sabırla. Oldu. Çekiyor çabuk. Yardım edin. Hadi çekin. Aa, devasa bir balık. Çok büyük. Bu sayılmaz. Dün ben öyle büyük bir balık yakaladım ki görmeliydiniz çocuklar.
Burada öyle büyük bir balık ne gezer ki? Hepsi bu kadar işte. Ha? Baba balık.
Ha, siz de gördünüz mü? Acele et Bern. Yardım et bana.
Hadi bakayım. Çek, çek, çek. Hadi tuttum.
Ben de.
Bayağı ağırmış bu.
Acayip büyük.
Ay, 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 ay.
Ay.
Arkadaşlar, galiba o bizimle oyun oynamak istiyor.
Kızıl, bu bir balık, oyun oynamaz.
Baki, onu nasıl yakalayacağımızı biliyorum. Kutupta biz balığı böyle avlıyoruz. Bak şimdi. Suyun yanına oturacaksın. Burnunu elinle tutacaksın.
Bern, burnumuzu neden kapatıyoruz?
İşte aynen böyle. Benim yaptığım gibi yap. Tamam mı?
Bern, yazın kar mı olur?
Karda kamufle olmak için.
Civi dur.
Evet, yakaladım.
Arkadaşlar, balık bizimle oynamak...
Bir dur Kızıl. Tamam Bern, şimdi anladım. Balığı avlamak için onun yaptıklarını taklit edeceğiz. Biz kendimiz balık olacağız yani. Hey Kızıl, balığa benzedik mi?
Hayır.
Neyse, suya girince benzeriz herhalde. Bern, hadi gidelim artık.
Ha. Baki, bu kostümle yüzmek çok zor sanırım.
Bilmem ki. Balık hiç zorlanmıyor ama. Ay.
Bak sen şuna. Bu balık bizimle resmen dalga geçiyor.
Ah, bir fikrim var. Su altı balık avı ha?
Yo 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 olmaz. Süper olta takımı yapmalıyız.
Hayır, su altı balık avı.
Hayır, süper olta takımı. Balığı en son yakalayan havuç olsun.
Çocuklar, balık bizimle oyun oynamak istiyor.
Ha, balık. Buraya gel. Şimdi seni yakalayacağım. Ha, aa! Ha! Aa, Bern, sen misin? Seni balık zannetmiştim.
Aferin Baki. Artık çıkabilir miyiz buradan?
Aa, tabii ki. İşte kol. Şimdi onu çekeceğim. Hayır, yapamıyorum.
Çocuklar, oraya nasıl gittiniz?
Aa Kızıl, burada takılı kaldık. Hadi yardım et de çıkalım.
Edeyim ama nasıl?
Aa işte balığımız da geldi. Bak.
Ne var? Halimize gülmek için mi geldin buraya?
Teşekkür ederiz balıkçık.
Bu nasıl olur? Ben de bize gülüyor zannetmiştim.
Hiç de bile. O sadece bizimle oyun oynamak istiyordu.
Ha.
Aa!
<laughs>
Aa!